Arkadaşlar Türkçe'ye geçelim. Türkçe'de kesinlikle Aker Kartal'ı öneriyorum. Ancak temelim var diyorsanız Aker Kartal'ı öneriyorum. Temelim yok diyorsanız Öznur Saat Yıldırım'ı da dinleyebilirsiniz. Ama biraz temelim var diyorsanız Aker Kartal'ı 1.5 hızda mutlaka dinleyin. Eğer yavaş dinlerseniz, ben yavaş dinledim, çok yoruldum <laughs> arkadaşlar. Yani yavaş dinlerken çok sıkıcı geldi bana ama 1.5'e aldığımda hem hocanın esprileri çok komik gelmeye başladı, hareketleri ve daha sonra eğlenceli hale gelmeye başladı. Bu yüzden Aker Kartal'ı mutlaka 1.5'te izliyoruz. 1.5 hızla izliyoruz arkadaşlar. Ve iki soru bankası önereceğim size. Yine aynı taktiği matematikte olduğu gibi önce konuyu dinledik. Konuyu dinledikten sonra notumuzu aldık. Notumuzu okuduk. Notu okuduktan sonra bir soru bankası alıyoruz. O konuyla ilgili atıyorum fiilimsiler. Fiilimsilerle ilgili soru çözeceğiz. Hangi soru bankaları? Arkadaşlar Pegem soru bankası öneriyorum ben. Benim hocamın Öznur Saat Yıldırım'ın soru bankasını öneriyorum. Ayrıyeten benim PEGEM'in yaprak testini öneriyorum. Ayrıyeten Aker Kartal'ın soru bankası da çözülebilir. Hani ben almadım ama çözülebilir arkadaşlar. Hani çünkü güzel anlatmış. Ve arkadaşlar iki branş denemesi önereceğim yine. Yargının ve benim hocamın <laughs> standart. Ve bol her gün 10-15 paragraf arkadaşlar Türkçeden. Bunlar dil bilgisi için söylediklerimde. Paragraf için söyleyeceklerim ise her gün mutlaka 10 ya da 15 paragraf sorusu çözülmesi gerekiyor. Her güne bunu sıkıştırmanız lazım arkadaşlar. Ben sıkılıyorum, ediyorum falan değil. Günde sabahleyin, özellikle sabah saatlerinde bir saat belirleyin. Sabahleyin 10 atıyorum. Veya uyandıktan sonra kahvaltı etmeden evvel bir bardak suyunuzu için, elmanızı yiyin. Oturun arkadaşlar. 10-15 paragraf sorusunu mutlaka çözün. Gece yatmadan önce çözmenizi tavsiye etmiyorum. Sabah saatleri daha uygun olacaktır. Yani bu süreçte, 5 aylık bir süreçte her gün mutlaka 15 paragraf sorusu çözülmeli arkadaşlar. Daha sonra ayrıyeten bir paragraf kitabı alınabilir. Kaynak olarak da yine benim hocamın kaynağından alınabilir arkadaşlar. Daha sonra tarihe geçeceğim. Burada kısa kısa bahsediyorum ki insan hani ayrı ayrı video da çekebilirdim arkadaşlar ama bunu yapmayacağım. Hepsini, bütün dersleri, yani genel kültür ve genel yetenekle alakalı bütün dersleri bu videoda bahsedeceğim ki zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Hani size de faydalı olsun diye düşünüyorum. Tarihten de arkadaşlar, tarihten çalışma stilim şudur arkadaşlar benim. Tarihim şu an bitti benim. Ve şu an hepsi aklımda. Sadece genel bir tekrar yapmam gerekiyor. Ben çalışma stilimin neden doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an aklımda olduğu için. Hani gerçekten bir soru çözüyorum veya işte benim hocamın Sen Bilirsin uygulaması var. O uygulamaya girdiğim zaman soruların hepsini genelde doğru cevaplıyorum. Ya da bir iki tane yanlış cevaplıyorum. Denemelerde netim genelde 45 falan oluyor hani en az. O yüzden tarihten Yani genel kültür kısmından, tarihten çalışma stilimin doğru olduğuna inanıyorum. Ve bunu en iyi arkadaşlar çalışanlar bilir. Yani bir programın, çalışma programının nasıl olduğunu, nasıl iyi olması gerektiğini sürekli deneyenler, hoca arayanlar ve bunu en iyi şekilde çalışanlar bilir yani. Tabii ki de hocası da bilir, uzmanı da bilir. Ama aynı zamanda bu işle meşgul olan, KPSS'ye hazırlanan insanlar da bunu bilebilir. Bu video çekme amacım da zaten budur arkadaşlar. Hani tamam yüksek bir puan almamış olabilirim ama bu sene hedefim yüksek olduğu için bunu söylüyorum. Yani ben nasıl çalışma stilim nasıl diye sizinle de paylaşmak istedim bunu. Şimdi tarihten devam edeyim arkadaşlar çalışma stiline. Şöyle.